Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi buradaki Ox'unu, Ox'u e, trade yapacağız. Komşunun Ox'u köpeği. Boğası pardon arkadaşlar. Çok fazla Robux istiyor arkadaşlar. Yok iki yüz doksan beş mi? Ben bunu yüz doksan dokuz zannediyordum arkadaşlar. Envanterimde pek pet yok arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü ben bunları trade edemiyorum. Bir tane çikolata köpüş trade etmiştik. Çok kötü oldu. Üzüldüm yani onun için. Ama onun yerine bunu aldık arkadaşlar. Bu Rare'yi. Hmm. Ne yapacaktık şimdi biz arkadaşlar? Şey yapacaktık. Şunu hemen arkadaşlar. Adını trade yapacaktık arkadaşlar. Trade. Trade istiyorum. En iyi teklif verene. Arkadaşlar şimdi gidelim bakalım şuraya. Oy çok pahalı satıyorlar arkadaşlar gene burada. Bunlar Robux'la mı alınıyor tabii. Game Pass yeri neredeydi? Shop. Burası mıydı? Heh, burasıydı. Ay çıktım ya. Hmm, şuradan bakalım. Hmm, aa Kitsune. Hmm, a panda. Arkadaşlar bir sürü şey gördüm. Barbecue. Barbecue. Trade atan var mı? Trade yazıyor arkadaşlar. Bakın arkamda dolanıyor. Şöyle elime de alayım. Millet tamamen görsün. Lunar Ox mu? Aa arkadaşlar bir de bunun Lunar O varmış. Aa, hiç bilmiyorum. Tövbe tövbe. Burada bir yerde var mı? Arkadaşlar galiba Lunar şeyden çıkıyor. Şundan çıkıyor. Lunar. Bu, aa, bu Oxbox Box'muş arkadaşlar. Bunu açarsak onlar çıkıyor galiba. Ne yazmış bu? Arkadaşlar S G G ne demek acaba? Şunu ben bir trade açayım, atayım. Trade diyor. Şunu da trade atayım. Heh. Var ya, kabul etti arkadaşlar. Bakalım ne veriyor bana. Oo. Aa, olmaz ama. Arkadaşlar olmaz dedi. Bu Lunar o normal gibi bir şey, bir tavır yaptı. Uy, bana onu ver.
İki tane versen ne veriyor? Ee, arkadaşlar gene yaptılar yapacaklarını. Şunu bakayım ben. Aa, pet miymiş şu? İki saat gönderiyorum. Trade yapalım. Arkadaşlar herkese trade atıyorum. Bu peti çok isteyen varsa hadi. Bunun da peti yok bilmem. Please pet yazmış. Trade. Ben bu arkadaşa bedava pet vereceğim arkadaşlar. Köpek. Verdim. Ki vermese miydim arkadaşlar? Lunar şeyi varmış. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Şuna ben bir atayım. Trade. Gitti. Aa burada. Heh. Tamam. Aa, kedi veriyor. O da kabul etmemiş şeyi. Köpeği, köpüşü. Eba mı? O nasıl isim kardeşim? Eba uygulaması mısın sen? Ne diyor? Buna karşı ne teklif ediyor bakalım arkadaşlar. Uy, çok büyük bir şey. Bunu kabul edemem. O olmaz bak. <laughs> Ya aynısını mı veriyorsun? Kazık arkadaşlar. Değiştir değiştir. Heh, aferin deadline yap. Kucağında da çocuk var. Yuh. Çocuğa da bir atalım trade. Heh, bu kabul etti. Gel. Bakalım. Boğa. <laughs> Arkadaşlar hiç güleceğim yoktu. Hiç güleceğim yoktu. O ne lan? <laughs> Kabul etmemi bekliyor bir de salak. Ben o kadar salak mıyım? Şuna bakayım. Ay yanlış yaptım. Trade yapacaktım. Oyunda Türkler yok galiba. Uy. Flea olan pet koydu. Bunu veremem arkadaşlar ama başka şeyler verebilirim. Ne olursun onu ver. Ben bunu çok istiyorum ay. Arkadaşlar flea pet istiyorum buna karşı. Çünkü arkadaşlar bu rare bir pet. Rare. Aslında arkadaşlar Lunar'ı gelip buradan üç yüz elli dolara alabiliyorsunuz. Ama bunun nereden geldiğini, bir yumur hangi yumurtalardan çıktığını bilmiyorum. Rare. Yani bunun çıkması biraz zor. Onlar kolay arkadaşlar. Bunun lunar olanları.
Tövbe tövbe, ne yapıyor? Trade atacağım. Gel, tövbe tövbe. Hey, trade attım. Hı. Kabul etti. Şuradan hemen koyalım bakalım neye veriyor. Görmeliyim arkadaşlar ne verdiğini. Hiçbir şey vermezse hadi eyvallah. Ya. Arkadaşlar bakın. Ne yapmaya çalışıyor. <laughs> Yemezler canım. <laughs> A, kedi. Kediye karşılık bunu veremem. Ama kediye karşılık köpek verebilirim. <laughs> Köpeği görünce vazgeçti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dur dur dur. Luna Princess. Şuna trade atalım. <laughs> Okey. Kabul etti. Bakalım bunun karşılığında ne teklif ediyor arkadaşlar bu. <laughs> Hiç güleceğim yoktu ya. Bu ne? Fare ne? Şuradaki fare ne? Oyuncak verdi hep ya. Ya bunlar ne kardeşim? <laughs> Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar yemin ediyorum bazıları böyle salakça şeyler koyuyor. Biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Pet trade. Yani pet vermeleri gerekiyor arkadaşlar. Hiç anlamıyorlar. Şunun üstüne pet trade mi yazsaydık anlasınlar. Neyse Lunar'a geri dönüyoruz arkadaşlar. Acaba Lunar ne zaman gidecek ya? Benim bir tane Lunar oksaltsam diyorum da arkadaşlar. Direkt trade'e koşuyorum arkadaşlar yani. <laughs> Evet bakalım şimdiki şuradan. Arkadaşlar ben kendimi değiştireceğim. <laughs> Şuradan değil. Şuradan dress up'tan. Kendi avatarıma geçeyim. E, şuna geldim arkadaşlar. Şuradan prenses var mı acaba? Hmm, Prince yazdı arkadaşlar. S'i koyamadı. Yokmuş arkadaşlar. P ile başlayan bunlar var. Kızlar katalog. Tövbe tövbe, bunlar kızlar için olanlar mı? Git ya. <laughs> Tövbe, bu nasıl bir şeydir? <laughs> Aa.
Hmm. Hmm. Bu nasıl bir şey? <laughs> Arkadaşlar tüm her şeyi test ediyorum, yemin ederim. Tövbe tövbe, bu nasıl bir şey? Oy, kaç tane gözü var bunun? <laughs> Çok korkutucu. Aa, kedi. Yuh, yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Da. Aha, bu çok güzel. Ama bunu da giymeyeceğim. Wow, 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 wow. Wow diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu elbise çok güzel. Şunu çıkaralım, şunu da çıkaralım. Saçımız şu olsun. Harikayım bakalım. Şuraya isim de verelim. Princet ne? <laughs> Yanlış yazdık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi giyindik bakalım, şimdi sırada kabul ediyorlar mı? Tövbe tövbe. Arkadaşlar böyle hiç yürünmüyor ki. Tövbe estağfurullah. Elleri belinde, Allah Allah. Bu nasıl bir şekildir? Wow, kiviymiş adı. Güzel. Kabul etti mi? Evet, kabul etti. Buna karşılık Buna karşılık kabul ediyor mu? Yok. Salak olduğu içindir arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki çok güzel olamadım. Şuraya bir tane daha güzel olmak <laughs> için şey yapalım. Tabii benim kıyafet de nasıl bir şey, fena. <laughs> Niye benim ayaklarım kıpır kıpır, dans açmadım ki ben. Şuradan animasyondan Stylus, Cartoni, Stylus, Lavington, Elder, Dress, Skirt. O ne ya? <laughs> Stylus'ı ben seçtim. Çok güzel arkadaşlar yani. Şöyle. <laughs> Çok güzelim. <laughs> Arkadaşlar bu prenses nasıl bir şey? Aa, böyle. Ya bu S G G'de bir öl- <coughs> Bakalım kabul ediyor mu arkadaşlar trade'leri? Yani öldü mü ölmedi mi, yaşıyor mu? Ne yapıyor? Yok, ölmüş bu. Şuna ben bir trade atayım. Hı, kabul etti. Arkadaşlar galiba bunu trade edemeyeceğiz. Yani ben bunu trade etmek istiyorum. <laughs> Sandviç veriyor arkadaşlar.
Ox eşittir pet yazacağım da öz oldu buraya. Ox eşittir pet. Arkadaşlar yani ox veririm ama pet isterim. Trade ben. Dur bakayım sen gel bakayım şuraya trade yapalım sana. Kabul et, kabul et. Heh, şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buna yapabiliriz belki. Lan bu ne? <laughs> Bilmem ne yapayım. Bebek şeyine veriyorum. Benim çocuğum yok. <laughs> Tövbe tövbe yemin ediyorum bazıları salık arkadaşlar. Bu ne? Frost. Keşke Frost'um olsa diyorum arkadaşlar. Şuna trade attım arkadaşlar. İsmi uzun kardeşimize. Hı, kabul etti. Şöyle koyalım arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar ne veriyor gördünüz mü? Ben buna her şeyimi veririm. Yok. Arkadaşlar unicorn için her şeyimi veririm. O kadar değerli bir şey yani arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu kime buraya koymuş yemin ediyorum. Oturuluyor mu buna? Sen otur. Olmuyor ama. Metal ox mu? Aa, metal ox. Metal ox'u ver bana. Petlerden ben ox'u koydum. Dur, niye onu koydun? Eh. Frost şey olmaz ama. Ben hangisine gönderdim? Tövbe tövbe. Buna göndermişim yanlışlıkla. Neyse. Tekrar göndereyim. Frost bunu istiyorum. Adı ne bunun? Frost mu? Frost. Frost. Evet, Frost. Şurada trade attım. Hı, trade. Aha gene bu. Bunları istiyor musun? Ha.
Arkadaşlar, bugün bu Ox'u trade edemedik. Gene her zamanki gibi arkadaşlar. Hiç kimse istemiyor. Arkadaşlar, ee, siz olsanız hangi trade alırdınız? Yani kabul etse, etseydi karşınızdaki arkadaşlar. Hangi trade'i alırdınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.